Selamun aleyküm değerli izleyicilerim. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Ben de gördüğünüz gibi iyiyim, şükürler olsun. Yine iş yapıyorum. Bir son mutfağım kaldı temizlenecek. Ondan sonra da evin tüm işi bitecek. Daha sonra bir günde bir günümü ayıracağım. Evi tüm genel anlamda süpürüp sileceğim. Ondan sonra da kış temizliğim bitecek canlarım. Şimdi bugün ne yapıyorum? Şöyle mutfak dolabından parlayacağından anladığınız kadarıyla mutfak dolabı temizliği yapıyorum. Şu üst kısmı bakın, şu köşedeki dolabı ve şuradaki dolapları sildim. Şurayı söktüm. Üstü bugün bitsin diyorum. Bir şura bir de şura var. Oralar bugün bitsin. Ondan sonra yarın da altına başlayacağım inşallah, nasip kısmet olursa. Yarın da gün boyu altıyla işte bulaşık makinesi, fırın, buzdolabı onlarla falan uğraşırım diye düşünüyorum. Ondan sonra cumartesi günü de kalan işleri halledip genel bir temizlik yapmayı düşünüyorum ya da pazar günü yaparım, bilmiyorum. Buralar bitti temizliği. Şimdi videoyu niye açtım aslında? Şuranın nasıl söküldüğünü sizlere göstermek için açtım. Ben videoda söylüyorum ama ben burayı hep açıp söküp temizliyorum diye. Hep yazanlar oluyor, nasıl söküyor, nereden sökülüyor diye. Aslında onu göstermek istedim. Şu şeyde var ya, o kadar çok sararmış ki. Keşke onu da söküp temizleyebilsem. Onda elektrik var diye ona hiç dokunamıyorum. O yüzden öyle sarı. Bakın onun dışındaki her yer bembeyaz. Daha hiç temizlemedim. Bu arada daha yeni söktüm. Yeni temizleyeceğim. Ama orası bakın, hatta yeni söktüğüm işte yeni ilacını sıktım. Şundan kullanıyorum. Ona hiç elimi dokunamıyorum. Elektrik çarpar, bir şey olur. Temizlik uğruna canımızdan olmayalım. Şimdi nasıl söküyorum size göstereceğim. Bakın. Şu arkadaki duran kısım. Bunu şöyle iki tane vida tutuyor. Bakın bir burasından bir de burasından. Buradaki vidayla buradaki vidayı çay kaşığının arkasıyla bile olsa sökülüyor. Çay kaşığının sapıyla bununla bunu aldınız mı bu direkt böyle çıkıyor. Şunu zaten sökmeyi hepiniz biliyorsunuz. Bunu hepimiz biliyoruz. Bu sökülüyor. Bunu da bakın nerede? Şurada. Bir şurasında bir de şurasında vida var. Bu ikisini de söktüm, bu da tümüyle çıkıyor. Bakın bunu şimdi bulaşık teliyle güzel bir sürtüyorum. Daha yeni döktüm. Bakın nasıl yağlanmış. Bakın hep bana diyorlar ki temiz evi temizliyorsun diyorlar. Niye durduk yere temiz evi temizleyeyim bakın. Şu yağlar şeyler olmasa bu sökülür mü? Hep boya olmuş boya yaparken. Bakın hep dökülmüş buralarına. Daha çabuk kalkıyor. Bunu güzelce şimdi temizleyeceğim. Ondan sonra o kısmı temizleyeceğim. Yerine takacağım. Durun bir dakika. Yani sökme aşaması bu kadar kolay. Bu çıktı da o çıktı mı zaten. Bakın orada bir şey yok. Onu hemen kenarını kıyısını şu arkalarını güzelce siliyorum. Geri takıyorum yani. Bu kadar basit aslında. Kimine zor geliyor. Kimi diyor ki işte nasıl söküyorsun? O sökülür mü? Takılıyken temizlenir diyor da. Takılıyken uzanıp öyle yalandan temizleyeceğime sökerim. Güzelce temizlerim. Mis gibi olur.
Şimdi başlayacağım. Şuradaki düğmeleri falan içine kaçmıştı. Şuradaki bakın. Oraya da şimdi yağ sökücü sıktım ya. Kapatmaya başlamış yağsını. Şu düğmeler yanlış konuştum, kusura bakmayın. O düğmeler içine kaçmıştı. Fişini çektim. Şu içine elimi koydum. Oradan hepsini bularak ayarladım. Birazdan orasını silip geri takacağım. Düğmelerini falan buldum. Elektrik çarpmasın diye söktüm orayı. Öyle. O zaman videomuzun devamında görüşelim. Ben bir de temizleyeyim. Daha sonra geleyim. Şu an saat burada 8'e geldi. Akşam 8'e. Ben hala temizlik yapıyorum. Bugün pek fırsatım olmadı. Bugün bir perdeciye falan gittim canlarım. Şöyle göstereyim size nereye perde alıyorum. Durun bir dakika. Daha burada biraz dağınık arkadaşlar. Zeynep Nisa burada oynuyor. Şuraya perde alıyorum. Bugün ölçüsünü verdim. Gösterdim aşkım seni. Bugün ölçüyü gittim verdim geldim. Bu perdeyi söktüm. Ben bugün niye konuşamıyorum ya? Allah Allah. Ya Allah, niye böyle oldu? Evet annem, gösterdim seni. Evet.
Bunu babam aldı.
Evet balım. Bu perdeyi söktüm götürdüm. Abi bu perdeye göre ölçü aldı. Gösterdim annem, dur. Ondan sonra ölçüyü abi aldı.
Göster.
Annem gösterdim bebeğim, bir durur musun? Bir şey anlatamıyorum. Bunu perdeye göre ölçüsünü aldı. Modelini seçtim. Dikime gitti. Cumartesi en geç pazartesi gelir dedi. Pazar günü kapalıyız dedi abi. Pazartesi sabaha gelir en geç dedi. Güzel bir perde seçtim. Güzel bir model. İçinde böyle hafif hafif küçük küçük grileri var. Koltuk takım gri, ona uysun diye öyle bir şey seçtim. Aslında sade bir model seçmiştim ama oradaki abi dedi ki, ben dedim yani bu içeriği karartır mı dedim. Benim içim çok sıkılır. Öyle karanlık evde oturamam dedim. Benim için böyle aydınlık olacak dedim. Ondan sonra o da karartır seçtiğim model dedi. Daha önce birisi yaptı götürdü evine dedi. Bir iki gün kullandı geri getirdi dedi. Evi çok kararmış. Ondan sonra geri getirdi. Yani eğer ki dedi sen de kararık sevmezsen dedi bu karartıyor dedi. O salon perdesiydi yani oturma odası perdesiydi. Bu aldığım da güzel. Yani hoşuma gitti. Geçen zaten annemle birlikte gittik kayınvalideme perde bakmaya. Direkt o perdeden seçmiştim yani kayınvalideme de. Annem de hatta o perdenin ölçüsüne göre kendi evine ölçtürdü ama diktirmedi. O da çok beğendi. Onunki bayağı pahalı çıktı. O 3 cam istemişti. Annemki bayağı pahalıya çıktı. O yüzden sonra inşallah nasip kısmet olursa sonra diktirecek. Annem de geçen diyor ki oturma odana perde alırsan diyor git de o perdeyi al, o çok güzeldi diyor. Ben de artık gittim bu cama göre diktiriyorum. 2400 TL tuttu buranın perdesi. Sadece bir cam, sadece tül. İçinin güneşli hiçbir şey yok. 2400 TL tuttu. Biraz pahalı. Niye pahalı? Çarşıda 150 metresi 150'ye de var. Bu abi 300'e dikiyor.
Abinin tülleri gerçekten çok kaliteli. Zaten geldiği zaman da size gösteririm. Niye bura perde diktiriyorum? Şimdi diyeceksiniz ki buranınki daha sağlam. Bakın daha sapasağlam. Hiçbir şey yok, niye diktiriyorsun demeyin. Çocuk odamın perdesi yırtıldı. Onu kaldırdım. Bunu çocuk odasına takacağım. Çocuk odasına almak yerine de buraya alıyorum. Onu da buraya takacağım. Öyle. Öyle canlarım. O zaman videomuzun devamında görüşürüz.
Bye bye arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar.
Bye bye.
Tekrardan merhaba canlarım. Videomun başını dün çekmiştim. Bugün devam ettiriyorum. 2 günde bir video ancak çıkarabiliyorum. Yani 10 dakikalık bir video 2 günde ancak çıkarabiliyorum. Şu günlerde aşırı yoğunum. Bir koşuşturma, bir telaş, bir iş, bir güç derken hiç bitmiyor. Bugün yine mutfakla uğraştım. Kimisi diyor ki sen mutfakta niye bu kadar uğraşıyorsun? Nasıl bitiremiyorsun? Bilmem ne. Gerçekten bitmiyor. Ya ben çok ince ayrıntı uğraşıyorum ya da bitmiyor, bilmiyorum. Mutfak dolabının sonuna gelmek üzereyim. Daha 2 gündür mutfak dolabıyla uğraşıyorum. Ama bugün bayağı geç başladım. Saat 12 civarı başladım öğlen. Sonra komşum vardı yukarıdaki bir teyze. O geldi. Oturduk bayağı. O gitti. Ondan sonra ben pazara gittim geldim. Eşim bugün pazara gidemiyordu. Bugün ben gittim. Pazar işini hallettim geldim. Oradan Yusuf'u aldım. Eve geldim. Yemek yedik derken saat zaten 4 oldu. Tekrar mutfağa girdim. Yani böyle baştan sona girip de sürekli mutfakla uğraşıp durmuyorum yani. O yüzden bitmiyor. Sabahtan 7'de 8'de gir mesela. Akşam 4'e başa kadar mutfak biter. Ama ben sürekli başında duramıyorum. O yüzden bitmiyor. Şimdi size göstereyim nasıl düzenledim, neler yaptım, neler ettim. Vallahi 2 gündür uğraşırım içinde. Bayağı bitti sayılır. Az kaldı. Bir göstereyim, kameramı çevireyim. Canlarım, dağınıklığın kusuruna bakmayın. Daha var biraz daha. Biraz daha iş var yani. O yüzden tam bitmiş değil. Şu anda da buzdolabına gireceğim. Bir buzdolabı kaldı mutfak dolabının içinde. Şöyle size nasıl yerleştirdim düzenimi de göstereyim. Bakın şöyle. Şu benim değil. O kiminse bilmiyorum. Onu oraya koydum. Komşularımdan birisinin ama kimin bilemedim. Onu vereceğim, öyle koydum. Şu şekil buraya çerezliktir işte, kasedir, ıvır zıvır şöyle. Bunları mı koydum? Güzelce iç dış her taraflarını sildim. Bakın pırıltıdan anlayabilirsiniz yani. Bayağıdır uğraştığıma değdi. Şöyle üst kısım zaten aynı olduğu gibi geri yerleştirdim. Hiç değiştirmedim. Onlar misafir bardaklarım. Misafir kapımı çalıyor. Misafir su bardağı, misafir çay bardakları. Arkasında da şöyle görünür mü bilmem. Çay bardaklarının şeyleri var. Tabakları var. Şöyle. Şunu şu şekil bir takım olarak almıştım. Zaten biliyorsunuz, bir kere videomda gösterdim. Bunlar takım şöyle. Bu şekil. Şu takım değildi. Onu onlara ben uydurdum. Bunlar da böyle tek tek aldım. Bu şekil. Bunları da böyle takım yaptım. Misafir gelince bardak tabak aramıyorum. Hemen çıkarıyorum, koyuyorum.
Şurada da günlük kullandıklarımız var. Şunlar aşırı sararmış çünkü makinemin, bulaşık makinesinin parlatıcısı bitmiş. Parlatıcı bitince de ben domestos koymak istemedim. Şimdi niye çamaşır suyu koymadın demeyin. Koymak istemedim. Aşırı zararlıymış çamaşır suyu makinede. Aşırı hem de. O yüzden koymadım. Parlatıcı alınca tekrar atacağım onları. Onlar o yüzden biraz sarımsı. Şöyle kahve yanı bardaklarımı, şöyle fincanlarımı. Şunlar fincanın yanına neydi? Sunumluklarım işte. Şunlar da günlük su bardaklarım. Daha mutfakta var ya. Şu ara fayansını sileceğim. Mutfak dolabının şu kısmını sileceğim. Bakın şurayı. Şu kısmı. Orayı daha silmedim. Orada en zoru var ya. Başım falan böyle bükeceğim diye ağrıyor burayı silerken. Oraya ister istemez yağlar gidiyor. Ondan sonra burada aynı şekilde burayı da değiştirmedim. Şöyle misafir yemek tabaklarım. Şunlar günlük kendi kullandıklarımız. Ondan sonra şöyle borcamlarım. Şu piknik setim de orada duruyor. Pikniğe gittikçe alıp alıp gidiyordum. Çok iyi oluyordu. Ama ona biraz şey bulaşmış. Geçen mangala gittiğimizde ocaktan siyahlık bulaşmış. Kaldıramadım. Nasıl kalkacak o? O plastikten kalkmadı yani. Bir sürü şey denedim de olmuyor. Ondan sonra şurada da şöyle hiç kullanmadığım tencerem var. Onu daha önce göstermiştim size. Onu teyzem bana ev hediyesi getirmişti ama ben kullanmaya kıyamadım. Açtım ama kullanmaya kıyamadım. Geri yukarı kaldırdım. Orada öylece duruyor. Şu da, o da kayınvalidem vermişti bana şöyle. Yemek takımının çorbalığı ama onu da hiç kullanmadım. Bilmem, öyle duruyor. Burada bu şekilde yerleşti. Şunu zaten videonun başında izlediniz. Nasıl silindiğini, nasıl temizlendiğini. Bakın nasıl parlıyor. Ya vallahi. Şurayı da şunları falan indirip hep tek tek yıkıyorum. İçlerini boşaltıp tekrar dolduruyorum. Bence o yüzden işim bitmiyor benim. Ne bugün havai fişek atıp duruyorlar? Düğün mü var, ne var? Şu şekil çayım, şekerim, tuzum var. Şunlarda da üçünde de kahve var. Şeker ya da çay yok. Üçünde de birinde süt tozu var. Birinde kahvenin kendi, birinde de üçü bir arada var. Bir de Türk kahvesi, dibek kahvem de çekmecede. Onları da birazdan göstereceğim. Şunları da dolduracağım. Yıkadım, kaldırdım. Şuraya da var ya, orayı yerleştirdim de oraya sonradan bir çaydanlık sokuşturdum. O da öyle kaldı. Oraya çıkıp yapılacak. Ondan sonra ayaklarım da gıcır gıcır yapıyor. Şu şekil. Bakın bizim dolabın buralarına, aralarına raf koymamışlar. Koymadıkları için aşırı dağınık görünüyor. Anca bu kadar düzelebiliyor. Şöyle iç kısmını da göstereyim. Tavamla tencerem işte. Böylece koydum. Şurada lavabo altı zaten bura pek kullanılmıyor. Böyle plastiklerimi yerleştirdim. Kayınvalidem geçen diyor ki ne kadar diyor plastik alıp doldurmuşsun diyor. Ne yapacağım bu kadar plastiği diyor. Ben de diyorum olsun diyorum, yeri geliyor lazım oluyor diyorum. Hani ne bileyim yeşillik koyuyorum, sebze koyuyorum, meyve koyuyorum. Bu şekil.
Ondan sonra bulaşık makinemi çektim. Güzelce içini dışını yıkadım, köpükledim. Her tarafını, iç dış arkası önü. Ondan sonra altını üstünü. Sonra bir boş çalıştırdım. Beyaz sirkeyle boş çalıştırdım. İçi pırıl pırıl olmuş. Şimdi tekrar bulaşıkları koydum. Bakın parıltıya. Bu da bayağı temiz oldu. Çekmecenin kapağı söküldü. Neden söküldü? Çünkü şu alt kısım var ya, orayı sökmek için çekmeceyi sökmemiz gerekiyordu. Biz çekmeceyi sökemedik. Bilemedik yani yapmayı. Sökerken kapağı çıktı. Kapaklarını da masanın üstünde sildim. Onlar da orada bekliyor. Şöyle ay. Kaşıklığımı bu şekilde yerleştirdim. Şu da buzdolabımın buzluk kısmından çıkmıştı. Bunun içine buzları döküyorduk ama orada kullanışlı değildi. Kullanmıyordum. Bir de üst kısmı kırıldı. Kırılınca işe de yaramadı. Çıkardım. Burada böyle düzenleyici olarak kullanıyorum. Bu şekilde. O vidalar da birazdan şuranın vidası takılacak. Burayı da Yusuf bozmuş poşeti. Şunları falan hep tek tek döktüm döktüm yıkadım. Mesela şunu bir şeyleri hep tabakları hepsini döktüm. Yıkadım bakın. Hep tekrar yerleştirdim. Tertemiz oldu. Acı bir pul biberim vardı. Onu da ona döktüm baharatlıktan. Çünkü acıyı yemiyoruz biz. Ayda yılda bir lazım oluyor. O yüzden oraya koydum. İşte şu neydi ki? Şu herhalde zerdeçal, nane, çörek otu, köri, isot. Bu nişastaydı. Bu tarçın. Bu dibek kahvesi. Türk kahvem bitmişti doğru. Türk kahvesini de yıkadım bak o orada. Bu Hindistan cevizinin kabı. Pul biber, onları da kahveyle şey koyacağım. Susam beyazını. Onun beyazını. Şöyle poşetlerimi koydum. Aşağı çekmecede açık şöyle yapalım yine de. Bunu da bu şekilde yerleştirdim. Şu iç kısımlarını falan sildim. Böyle de iyi oluyor aslında. Böyle mi kullansak? Fırını daha yeni bitirdim. Çıktım fırının içinden. Fırın beni çok zorladı. İçine bir şey sıçramış. Şeker gibi. Ya yaptığım bir tatlının şekeri mi diyeyim ya da hani yanmış şeker böyle siyah siyah küçük küçük yanar ya. Bir şey taşmış artık içinde ne yaptıysam hatırlamıyorum. Öyle zor temizledim ki ısıttım. İçine glint sıktım. Ondan sonra beklettim. Çok ısınmamış. O yüzden iyi çıkmadı. Sonra tekrar ısıttım. Tekrar sıktım derken bayağı burada zehirlenecektim. Şu demirlerini falan hep çıkardım, yıkadım. İç tepsilerini yıkadım. İşte kapağını falan söktüm, yıkadım. Burası da böyle. Burada da günlük kullandığım tencerelerim var. Burada bu şekilde. Şimdi buzdolabının içini yerleştireceğim. Ondan sonra tezgahımı domestos yapacağım. Şu ara fayansıyla o gösterdiğim kısmı sildim mi mutfak dolabım bitecek. Şu demirleri zaten silmiştim geçen temizliğe başladığımda merdiven önden temizlemiştim. Demirleri silmiştim. Camı sildim. Perdelerimi yıkadım taktım.
Bu kısım bitecek. Şöyle kalacak. Şöyle masa sandalye falan silinecek. Petekler silinecek. Ondan sonra vestiyer hiç görmeyin bile. İçine ne buldularsa doldurmuşlar. Yarın vestiyere gireceğim. Kapı silinecek. Bu kadar bitti. Yani kış temizliğim bitiyor, şükürler olsun ki. Bakın şunlar da çekmece. Şu da o altın şeyi. Bunları da burada sildim, temizledim. Şunlar da şöyle pazar malzemelerim. Şu Zeynep'in ekmeği. Şöyle pazarda neler aldım size göstereyim. Bugün daha bir de pazara gittim geldim. O kadar işin içinde. Şöyle armut aldım. 1 kilo. 1 kilo elma aldım. Elma falan ne kadar pahalı. Halbuki çok yenilen meyve değil. 80 lira elmanın kilosu mesela. Armudun kilosu 50 TL. Annem şöyle 1 kilo havuç aldım. 2 kilo mandalina aldım. Şöyle 1 kilo havuç şey aman ne havucu. Limon aldım şöyle. 1 kilo patlıcan aldım. Yarım kilo aldım biberi. Biz anca yiyor bir haftada yarım kilo biber. Bu biber de tatlı oluyor. O yüzden bundan aldım. 2 kilo domates aldım. 2 kilo da salatalık aldım. Bu kapları buzdolabını temizlemeden önce az önce çıkardım, yıkadım. Öyle yerleştirdim. Şimdi bunlar burada bekliyor. Dolabı halledeceğim. Daha sonra da burayı halledeceğim. Bunları yerleştireceğim. Sonra finish, artık biraz dinleneceğim. Yoruldum bugün. Ellerime falan baksan nasıl böyle şey deterjandan parlıyor ve yanıyor şu an ellerimin içi. Öyle canlarım. O zaman kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bugünlük böyle olsun. Kanalın videosu kalmasın. Hızlıca bir şipşak video çektik hemencecik. Yarın inşallah daha güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.